Merhaba Çiçekli Evim YouTube kanalımın çok değerli takipçileri. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah hepiniz de iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Çok şükür. Soğuk alan e, kalanşo nasıl <laughs> oluyor onu göstermek istedim sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi bu sene dışarıdaki çiçeklerimize biraz geç kalmışız maalesef. O nedenle bazılarını soğuk vurmuş. Donmuş daha doğrusu. Ama tuhaf bir şey değil mi? Aynı daldaki şunlara bir şey olmamış. Bakın. Sapasağlam maşallah. Bakın. Aynı saksı içerisinde. Ama bunlar ölmüş. Soğuk vurmuş. Yani bunlar artık toplanmaz. Gitti. Soğuk vuran çiçek bu. Yani toplanmaz. Hani bazı çiçekler vardır. Hafif böyle sersemler. E, alırsınız toparlar kendisini ama bu öyle değil maalesef. Şöyle bakın. Onun için şuradaki küçük olan dalları kırıyoruz. Alttaki dallar onlara daha kuvvetli gelir. Bakın aşağıdakilerde bir şey yok gibi. Onun için bunları kırdığımız takdirde şöyle bakın şuraya kadar soğuk vurmuş sevgili arkadaşlar. Heh. Bunu böylece alıyoruz. Bakın şöyle yani belli oluyor zaten soğuk vuran kısmı. Şurayı da bu şekilde alıyoruz. Heh. Burası bayağı soğuk vurmuş. Evet. Burayı ta aşağıya kadar kırdık. Şöyle. Hı. Şöyle yani çiçeğe faydalı olabilmek amaçlı sonuna kadar soldurmasın diye burayı böylece alıyoruz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldık. Ama bunlara <laughs> hiçbir şey olmamış bakın. Bunlara hiçbir şey olmamış. Yani. Ama neden onlara bir şey olmamış da bu taraftakiler ne olmuş? Çünkü oradakiler gülün yapraklarının arasında kalmış sevgili arkadaşlar. Bu taraftakiler açıkta kalmış. Açıkta kaldığı için soğuk vurmuş. Onları gül yaprakları korumuş. Onlara hiçbir şey olmamış. Bunları çabuk sıyırdık, çabuk aldık. Eyvah, telefonum da düştü. Bunlar da dışarıdaydı ama bunları çabuk almıştık içeriye. Onun için onlara bir şey olmadı.
Ee, dışarıdaki şeker begonyalardan birisi de çok kötü donmuş. Biraz önce farkına vardım. Bakın arkadaşlar. Onun nedenle çok çok dikkat etmemiz lazım. Bakın yazık. Ölmüş yani. Bakın. Bakın. Ağızlarında daha çiçeğiyle yazık oldu. Çok da güzeldi bunlar. Yani. Şöyle bakın. Oldu. Şunda birazcık canlılık var. Şöyle bakar mısınız? Yani bu artık şey olmaz. Kurtulmaz. Ha ne olur? Şunları tekrar kırıp bu şekilde dikersek belki kurtulur diye düşünüyorum. Şeker begonya da çok kolay tutan çiçeklerdendir arkadaşlar. Yani bakalım, deneyeceğiz arkadaşlar. Bakar mısınız? Yazık. Çok güzeldi bunlardan. Şöyle. Bunlar solmamış. Kuzeye gelen kısımları ölmüş. Öbürlerine bir şey olmamış arkadaşlar yani. Bakın. Şöyle. Aynı saksı içerisinde değil mi? Ama dediğim gibi kuzeye gelen kısımları donmuş. Diğer yerlerde hiçbir şey yok. Donmamış. Neyse, buna şükür diyoruz. Yapacak başka bir şey yok yani. Gelecek seneye inşallah daha çabuk çekeriz. Küpelileri falan da zaten zor kurtardık. Bayağı yapraklarını döktüler ama don yok en azından. Şöyle. Onlar canlanırlar inşallah bahara doğru. Küpeliydi, aslan ağzıydı, begonyaydı. Bunların hepsini de içeriye alıyorum ben. Sonuçta her sene her sene yani şey parası veremiyoruz arkadaşlar. Çiçek parası vermeye gerek yok. Ya da tohum parası vermeye gerek yok. Bu şekilde. Bakın şunun tohumunun güzelliğine bakar mısınız? Değil mi? İskelet gibi ya. Ne kadar enteresan bir çiçek. Yani.
Enteresan değil mi? Bana öyle geldi sanki. Yani tam olarak şey yapamadım. Alamadım. Şuradan bir tane bulalım. Şöyle. Çok güzel değil mi? Allah nasıl yaratmış? Kim bilir neden bunu bu şekilde yaratmış? Belki de bu şekilde yarattı. Kuşlar gelip yemesin ya da böcekler gelip yemesin diye olabilir yani, tahminimi söylüyorum. Şu güzellikten daha sonra oluşana bakar mısınız? Bu. Yani <laughs> büyük, daha büyük olsun istiyorum ama olmuyor. İşte böyle arkadaşlar. Yani kış bahçemi de size göstereyim. Şeker begonyam en azından oldukça fazla. Bugün son sulamamızı yaptık arkadaşlar. Onu da ilave edeyim ben size. Kaktüslerimizin son sulamasını yaptık. Artık kış uykusuna geçiyorlar. Bunlara bahara kadar su vermeyeceğiz sevgili arkadaşlar. Buna mı ölmüş diye baktım ya, o burada olduğu için bunlara bir şey olmaz diye düşünüyorum. Dediğim gibi kaktüslerimize son sularını verdik. Artık bahara kadar su vermeyeceğiz sevgili arkadaşlar. Neden su vermeyeceğiz? Daha dayanıklı olsunlar diye, daha güçlü olsunlar diye. Kışın su vermeyeceğiz. Dinlenmeye geçecekler, kış uykusuna geçecekler. Baharda daha kuvvetli, daha güzel olarak büyürler. Bundan emin olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Daha çok çiçek açmasını istiyorsanız, daha güzel büyümesini istiyorsanız dinlenmeye yatırmanız lazım sevgili arkadaşlar. Dinlenmeleri lazım. Yani kış uykusuna girmeleri lazım. Bu şekilde daha güzel olur. Daha da büyük <clears throat> ve bol çiçek verir sevgili arkadaşlar. Bakın mesela bu geçen sene çok küçüktü. Bu sene maşallah çok güzel büyüdü. Dediğim gibi dinlenmesi lazım. Kaktüslerin dinlenmeye ihtiyacı var. Dinlendikleri takdirde çok güzel büyüyorlar sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, buraya kadar beni takip edip izledinizse Ve halen bize abone değilseniz sizden rica etsem bize abone olur musunuz destek amaçlı? Aboneliğimiz zaten tamamen ücretsizdir. Beğeni yapıp zilinizi de açarsanız bizleri çok çok mutlu edersiniz. Zilinizi açtığınız takdirde bildirimleriniz de size rahatlıkla gelir. Bu şekilde bizi takip edersiniz inşallah. Hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Hoşça kalın. Güzel günlerde kalın. Bol çiçekli günlerde kalın sevgili arkadaşlarım.